Yol hepimizin. Şehir trafiğinde en çok tanık olduğumuz anlardan biri bu: öfke. Kimi zaman bir korna sesiyle başlayan, kimi zaman bir bakışla büyüyen gerginlik. Oysa bu karede sadece iki kişinin tartışması yok. Bir yanda güvende kalmaya çalışan bir bisikletli, diğer yanda zaman baskısıyla stres yaşayan bir sürücü var. Unutmayalım ki hepimiz aynı yolu paylaşıyoruz. Ve o yol ancak birbirimizi anlayabildiğimizde daha güvenli hale gelir. Sürücüysen, bisikletliye yaklaşırken en az bir buçuk metre mesafe bırak. Unutma, onun altında çelik bir kaporta yok. O da bir evladı bekleyen anne, bir çocuğuna yetişmeye çalışan baba ya da bir dostuna kavuşmak isteyen bir insan. Bisikletliysen, trafik kurallarına uymak yalnızca seni değil, yoldaki herkesi korur. Riskli manevralardan kaçın, görünür ol, dikkatli ol. Tekerlek sayımız farklı olabilir ama amacımız aynı: Sağ salim sevdiklerimize ulaşmak. Kaportanın ardındaki sürücüyü de, kaskın altındaki hayatı da görebildiğimizde trafik daha güvenli olur. Ve belki de en önemlisi, öfkeyle kornaya basmak yerine, anlayışla yavaşlamak, parmak sallamak yerine, gülümseyerek yol vermek. Bu küçük adımlar büyük farklar yaratır. Çünkü yol hepimizin. Neşeli Pedal Bisiklet Grubu, Tekirdağ.
Neşeli pedal. Pedal çevir durma. Özgürlüğe doğru. Neşeli pedal bizim yolumuz sonsuzluk. Hey hey hey. Tekirdağ sokakları, dağlar, deniz, ova. Gerçek zenginlik burada pedallarda.